Bu ne ki mi? O meşhur acan Şekosovalı. Aman yakış çarpar ha. Oo kesin terörist diyor. Oh, yes, yes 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 yes. Right, right, right. right, right. Yes, yes, yes. Oh. Hello daddy. Ah, ah, my God. <laughs> kızım kızım. Ah. Seni çok özlemişim. Ben de seni çok özledim. <laughs> ben de arkadaşlara senden bahsediyordum. Bunu nasıl yaptın bana? Ben nasıl yaşayacağım şimdi? Ah, aşkım. Aşkım sonunda aradı beni. Nereden vazgeçtim? Kurtarın. Kurtarın! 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 Baylar fakir hoş geldiniz. Ama merak etmeyin, bundan sonra göreceklerinize daha çok şaşıracaksınız. Allah! <laughs> Ben sana gürültü yapma demiyor muyum kardeşim? Gürültü yapınca konsantrasyonumu kaybediyorum. Kaybedince arıyorum, bulamıyorum. Bulamayınca çok sinirleniyorum. Topla şu etrafı çabuk. Topla! Devletin ölüm kararına hoş geldin. Artık beden terörizmle tanışmanın vakti geldi. <gülüyor> <gülüyor> ee, etraf biraz dağınık. Ne oldu Kemal? Efendim, sanırım nazar değdi. Oh. Peki bu çocuk niye ağlıyor? Bilim ve sanat bir arada olunca bünyesi kaldırmıyor Ha, Gel bakayım çocuğum, gel. Sus. Sus çocuğum. Sus! Sus! Boş ver şu modern terizmi ya. Şu hatuna baksana uf. Beyler. Yakaladık deseniz bile ondan en az iki gün geridesiniz demektir. Bu yüzden çok ama çok hızlı hareket etmeliyiz. Ve onu bulana kadar hepimiz buradayız. Buraya kadar anlaşılmayan bir şey var mı? Ya bulamazsak? Deşifreyi bulamazsak çok kısa süre içerisinde hiçbirimiz hayatta olmayacağız demektir. Bu yüzden şu andan itibaren olay çözülene kadar bu binadan hiç kimse ayrılmayacak. <laughs> bugün bugün yepyeni bir tarih yazıyoruz. Şimdiden hazırlığınızı yapın. Gazetelerin ilk sayfasını görür gibiyim. Dünyanın en önemli ve en büyük zirvesinde büyük skandal. Dünya liderleri tek tek hastalandı. Tedavi yok. <laughs> Bu küçük fanus sayesinde tarih yeniden şekillenecek. Artık Hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Bunun ne anlama geldiğini biliyor musunuz? Ölümsüzlük. Gözleriniz büyümesin. Çünkü bunun şifresi sadece bende ve ona ulaşmak imkansız. <laughs> İnanın bana baylar, bu panzehir için çok şey verecekler. Yine terörizm kazanacak. <gülüyor> <gülüyor> Buradan ayrılmadan önce lütfen keyfinize bakın baylar. Ve kadehlerimizi kaldıralım. Pırtımır! Öyle değil, öyle değil. Pırtımır! Pırtımır! Pırt, pırt. Pırtımır! Söyle bakayım söyle, pırtımır! Pırtımır! Pırtımır değil, pırtımır! Aç lan! Pırtımır! Pırtımır! Bak dünya liderleri olmasaydınız yemin ederim eşek sudan gelinceye kadar döverdim sizi ha! Pırtımır! Perfumeren. Ses! Geri zekalılar. Şerefe. Şerefe. Hı. Şerefe. Şerefe. Hı. Bu arada... ...içtiğiniz her şeye dikkat edin. <Gülüyor> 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 Aferin Şürek. Yoruldun ama değdi. Ellerinize sağlık. Son bir ötüş kaldı. Canlı ol. Biraz canlı. <laughs> Sürekli bir dahaki sefere domatesle biber de koyalım. <gülüyor> <gülüyor>